Macaristanlı orta sınıf Yahudi bir ailede doğan Theodor Herzl, Viyana Üniversitesi'nde hukuk eğitimi aldıktan sonra yazarlığa ve gazeteciliğe başlamıştır. 1896 yılında politik Siyonizm ideolojisinin ilk kitabı olarak kabul edilen Judenstaat yani Yahudi Devleti adlı kitabını yayınlamıştır. Sonrasında yazdığı ve Yahudi Devleti'ni tanımladığı Alt Neuland adlı kitabın başına yazdığı "Eğer isterseniz bu bir hikaye değildir" cümlesi, gelecekte kurulacak olan Yahudi Devleti'nin adeta habercisi gibidir. Yahudi Devleti'nin temellerini atan siyasal Siyonizmin kurucusu kabul edilen Theodor Herzl, Abdülhamit'ten Yahudiler için Filistin'i istemek maksadıyla Osmanlı'ya ilk defa Baron Rothschild'ın temsilcisi olarak gelmiştir. Theodor Herzl'in Abdülhamit'in huzuruna çıktığı dönemde Osmanlı'nın dış borcunun çok büyük bir kısmı Yahudi Rothschild ailesinin sahibi olduğu Bank of England bankasınadır. Theodor Herzl topladığı Siyonizm kongrelerinde Yahudi devletinin mutlaka kurulması gerektiğini, Yahudilerin bir devletinin olmasının tüm dünyaya yayılmış Yahudiler için de bir garanti olacağını belirtmiştir. Bu kongrelerde yeni kurulacak Yahudi devleti için Doğu Afrika, Uganda, Arjantin gibi birçok öneri sunulmuştur. Ancak en zor ve tarihi önemi olan Filistin topraklarında bir Yahudi devleti kurulması noktasında siyasal Siyonizmin takipçileri en sonunda karar kılmışlardır. Theodor Herzl, Abdülhamit'e yakın olan Monsieur Nevrinski'yi aracı yaparak Sultan Abdülhamit Han'a Osmanlı'nın tüm borçlarını ödeme, Osmanlı devlet tahvillerini yüksek fiyatlarla satın alma ve Osmanlı ile alakalı Ermeni sorunu ile ilgili Avrupa basınında çıkan menfi haberleri önleme garantisi karşılığında Filistin'de küçük bir toprak parçası istemiştir. Sultan Abdülhamit Han'ın cevabı ise Theodor Herzl'in günlüklerinde şu şekilde geçmektedir. Eğer Bay Herzl ile sizinle aramızda olan bir arkadaşlık gibi arkadaşlık varsa o zaman ona tavsiye edin ki daha bu mesele üzerine bir adım dahi atmasın. Ben bir karış toprak dahi satamam. Çünkü bu topraklar benim değildir. Bu millete aittir. Onlar bu imparatorluğu kazandılar ve onu kanları ile suladılar. Biz de onun bizden kopartılmasına müsaade etmemek için bir kez daha kanlarımızla sulayacağız. Suriye ve Filistin alaylarımın ikisi de Plevne'de son adama kadar çarpıştılar. Hiçbiri teslim olmadı. Tümü bu topraklar üzerinde can verdi. Türk İmparatorluğu'nun sahibi Türk milletidir. Ben değil. Hiçbir parçasından vazgeçemem. Yahudiler milyonlarını saklasınlar. Ülkem bölündüğü zaman belki Filistin'i bedavaya elde edebilirler. Ama yalnızca bizim cesedimiz parçalanabilir. Canlı canlı vücudumuz üzerinde oynanmasına asla müsaade etmeyeceğim. Sultanın bu yüce sözleri bana dokundu ve etkilendim. Her ne kadar bu sözler o an için tüm umutlarımı yerle yeksan etse de bu kadercilikte trajikomik bir güzellik vardı ki sonu ve parçalanmayı önceden gördüğü halde yine de son nefesine kadar çarpışmayı göze alıyordu.
Keşke bu direniş pasif bir şekilde olsaydı. Sonraki Yahudi girişimlerinde Sultan Abdülhamit Han hiçbir zaman Yahudi devletine izin vermemiş, ancak Yahudilerin zulüm gördükleri yerlerden gelerek Osmanlı topraklarına dağınık şekilde yerleşerek bu şekilde huzur içinde yaşayabileceklerini garanti etmiştir.